İki menü alalım biz. Evet hadi pazarlığı yeniden yapalım.
Ya Yalın, iki hafta demiştin, daha bir haftan bile dolmadı. Ya tamam, ben Çınar Barutçu'dan da korkuyordum ama bir toprak barutçu değildi sonuçta kendisi. Var ya, bence ben çok hızlı ilerliyorum cesur yürek olaylarında. Ama sen beni hiç anlamıyorsun.
Laz kızı, Defnem. Bu defa sen beni anla da. Çok bozuyor kızım beni bu harbi olamam halleri. Hem ha iki hafta sonra ha bugün ha yarın ne değişecek ki? Toprak aynı toprak.
Tamam. Yarın. Yani yarın akşam gel, çıkalım abimin karşısına ya.
Ciddi mi?
Ecel kadar.
Kızım var ya ben seni.
Ama halacığım, bak bu atel ayağında daha fazla kalırsa zarar verirmiş. Ezgi teyzen öyle söyledi.
Bana ne ya? Tatile gidelim gelelim öyle çıkarttırırım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oy, Çınar nereye du?
Geç gelecekmiş.
Ha, yine o kızla mıydı?
He babaannem o kızladı.
Lan cezası.
Ama anneciğim yapma böyle bak. Teyzen doktor. Ondan daha doğrusunu mu bileceksin?
Bana ne ya? Tatile de gidelim gelelim öyle çıkarttırırım.
Doruk! Ay vallahi çığlık atacağım. Aa yeter ayol. O atel yarın ayağından çıkıyor ve tatile falan gitmiyoruz.
Sen bakma oğlum annene, tatile gidiyoruz.
Ne?
Yaylaya gidiyoruz. Hep beraber, bütün aile. Düğün var, düğün.
Yaşasın! Oley!
Oh.
Ay bayılacağım.
Hayırdır, niye bayılıyorsun?
Sence niye Toprak? Doruk yine istediğine ulaştı sayende. Hayır, al çocuğunu git yaylaya. Çocuğu niye umutlandırıyoruz ki? Hı?
Leyla, belki biraz umut bize de iyi gelir ha?
E hayırlı olsun Osman Beyciğim. Ne diyeyim?
Hayır filan değildir. Bakma. Bizim hayırsız kaçırınca kızı.
Ben de bizim barbeküye niye gelmedi Osman abi diyorum.
Ee, oğlanın kız kaçırdığını duya duymaz nasıl memlekete gittim bilemedim. Aceleyle neler düğün dernek. Tabii sabah geldim daha işte davetileri dağıtıyor.
Sağ olasın. E, tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Ee, öyle uzaktan hayır olmayın. Geleceksiniz daha, daha horon edeceğiz orada.
E, kısmet inşallah.
İnşallah diyeyim.
Defne?
Ha, Yalın. Ya gece bana gelsene bir işin yoksa.
Hayırdır Defnem? Sesin iyi değil gibi.
Ya gelince anlatırım oldu mu? Ama sen geç gel, bizimkiler bir yatsın.
Tamam, peki.
Kendi derdime daldım. Seninle alakadar olamadım. Ama Barçların kızı mevzunu konuşacağız en kısa zamanda. Hatırımdadır.
Defne? Güzel, ne oldu?
Yalın. Bak vallahi bu sefer gerçekten benim suçum yok.
Neydi suçun yok?
Şimdi ya hani ben sana Toprak abime iki hafta sonra söyleyelim dedim. Sen de bana beni anla dedim. Ben de onun üstüne tamam o zaman yarın gel konuşalım dedim ya.
Evet, tüm bunlar olurken ben de oradaydım Laz kızı. Sade de gel istersen.
Geleyim.
Hı.
Bence de geleyim. <clears throat>
Hı.
Geldim.
Hı.
Ee, sen yarın Toprak abime söylemiyorsun çünkü biz Trabzon'a düğüne gidiyoruz. Oh be.
Tamam güzelim, anladım. Sakin ol.
Nasıl yani? Homurdanmayacak mısın?
Hı, ben homurdanmıyorum.
Homurdanıyorsun.
Tamam, homurdanıyorum ama şimdi homurdanmıyorum. Gel bakayım sen şöyle. Ben seninle uyumayı özledim.
Ya, ya, ya bir bırak ama bir dur ya.
Şimdi anlat bakalım Laz kızı.
Bak. Gerçekten hiç suçum yok. Yani yaylaya gidiyormuşuz işte. Osman amcanın oğlu evleniyormuş. Salih. Kız kaçırmış biliyor musun? Ya ben çok şaşırdım sonuçta. Salih kim, kız kaçırmak kim yani. Her neyse gidiyoruz işte. E tabii git gel. Nereden baksan bir haftayı bulur. Sen de anca artık mecburen İstanbul'u görünce anladık. Yani senin için bir sorun olmaz değil mi Kalas'cığım sonuçta? Benim gerçekten bu sefer hiçbir suçum yok. Ne konuşacağım? Yok.
Ben Toprak abine yarın söyleyeceğim. Ha burada, ha yaylada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.